Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rextap. Bugün sizlerle birlikte Yamaha'ya gideceğiz. Motosikletimizin debriyajı 3. kez değişecek. 3. kez değişmesi için Yamaha'ya bırakacağız. Tekrar garantiye girecek motosikletimiz. Debriyajla alakalı bir problem vardı. İstiyorsanız bunun da videosunu çekebilirim. Yani hafiften çıktı. Şu an çok bir belirtisi yok. Bayiye söyledim. Tekrar değişim isteyelim dedi. Eyvallah dedim. Benim de işime geliyor çünkü bu şekilde yağında motorunu değiştiriyorum. Normalde 10.000 10.000 aralıklarla bakım oluyor. Bu sayede motosikleti daha erken 2000-2500 kilometrede bakıma sokmuş oluyorum. Şimdi çalıştırdığım motoru biraz ısınmasını bekleyeceğim. Orada da İdris bizi bekleyecek Yamaha'da. Oradan arabayla go go. Günlük vloga hoş geldiniz. Kaydımız başlamış bulunmakta. Arkadaşlar biraz esip gürleyeceğiz. İdris bizi bekliyor. Onun da saat 3'te berberi var. Saat şu an 2:35 falan olması gerekiyor. Başlıyoruz muyuz gençler? Zıplatıyoruz mu? Hadi bakalım. Yasin, salla göbeği. Başlıyoruz.
Tekerci çocuklara aşık oldu ya. Vallahi dışarıdan ben de kendi motorumda bir kişi böyle teker meker yapınca ben de aşık oluyorum bu arada. Baba merhaba. Girişe bak. Ne? Merhaba. Abi ben bıraktım motoru.
Bir imza alayım.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
İdris hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi Allah aşkına. Abi.
Şey değişecek değil mi? Tam sentetik olacak değil mi?
Tam istiyorsun yarı mı? Normalde yarı veriyor.
Yarı veriyor da şey benim yağ filtresi de değişmesi lazım o zaman. Tam sentetik benim motor.
Sana 3000 lira farkla büyük boy patates ayarlarız.
<laughs> Yok abi Ertan şey demişti.
Şöyle.
Yarının parasından düşeriz.
Heh, onu ayarlarım.
Tam veririz dedi. O da 300-400 lira civarı falan bir şey tutar dedi.
Şimdi yağ filtresine değsin mi?
Yağ filtresi değişmiş. Zaten yeni benim bakımı geliyor. Şeyi vardı. Filtresi diyorum, debriyajın teli vardı.
O daha gelmedi ya.
Gelmedi mi?
Hı.
Sarışınlara.
Adam adam yol veriyor lan.
Bu da yol verecektim de. Gezdim tamam mı? Aga iki tane karı gördü. Aga yolu değiştir sana.
Vallahi aga.
Çıkmaz sokağa girdik sonra bu salak. Salak aga salak.
Erkekler ne haber ama?
Evet arkadaşlar, YouTube videosuna hoş geldiniz.
Sade sigara içiyor. Kanalın ismini söyle.
Neyi?
Kanalın ismini söyle.
Kanalın ismini söyle.
ARH pozitif.
<laughs> Kan yorumun değil gerizekalı. Kanalın ismini söyle.
Kanal.
<laughs> Hangi kanal?
He. Kanalım yok arkadaşlar.
Nasıl yok?
Yok.
Ne demek yok oğlum kanal?
Eyvah amına koyayım, harbiden geliyormuş.
Eyvah. Deli yok.
Ama zıplayarak geliyor aga galiba.
Köpeği çek abi.
Köpek şaşırdı, ne yapacağız? Aga bunun ekran gitti. Geldi.
Aga ekran karşıda şu an.
Pardon abla. Geliyor.
Kusura bakma abla.
Kusura bakma abla. Korkuttular vallahi ya. Bizi de korkuttular. Motorcuların hepsi böyle.
Baba spreyden sonra var ya bunlar bana çok şey geliyor ya, zor geliyor.
<laughs>
Ama gelecek de gene.
Almayın kardeşim, almayın.
Böyle bir hafta daha sürsem ben bunu yaparım.
Alma, QJ almayın.
Bir hafta daha sürsem tamam.
Oğlum güzel dayanmış ama motor ha.
Ha?
Güzel dayanmış motor ama.
30 bin de hiçbir şey sadece debriyaj değişti.
Vay güzel güzel valla ben beğendim.
Debriyaj komple değişti, başka da bir şey yok.
Projeyi demek ki sağlammış.
Sağ ana
Kaç cc bir de bu?
125.
125 değil mi?
Ha.
Baba iyi ya, kondisyon iyi motorun ha.
Ne
Anasını sik iyi yani.
Plakayı çekmiyor ama.
Abi 4 dal yarak tıraş bekliyoruz.
4 kişi mi?
Evet aga. 4 kişi bekliyoruz yani şu an.
Allah dayı.
Aga 3 kişilik alacaksın zaten. Biz 4 dal yarak bekliyoruz şu an. Hayır yani illa böyle mi yapalım dükkan karşısında?
Sigara söndü birader.
Sen ne istiyorsun? Ben daha yakamadım yani. Tay kes.
Detay kes abi.
Yap o hareketi, meşhur hareketi yap.
Nerede?
Düzel çıkart aga. Çıkart artık.
Kardeşim bir saniye.
Aslanlarım benim.
İncele aga biraz.
Alamam çarpma kendimi.
Aga beni yakışıklı yapman lazım.
Daha Afganlılar alayım dedim. Aga bununla bekledim bakayım. Aga hadi hadi demekten var ya dilin tüyü bitti. Dilin tüyü bitti. Çek sok ağzıma kamerayı, sok dayı sok. Yok. <laughs> Yok gelmiyor.
Vazgeçti vazgeçti. 2'de çek, 2'de.
Bebek arabası geliyor, vurmaz.
Harbi oğlum dur. Ben söyleyelim yavaş gelsin.
Ama bu gelmiyor ya.
Gelmiyor.
Aga vazgeçtin galiba.
Baba gelir gelir bu da.
<laughs> Birazcık daha zaman ihtiyacım var.
Aga çok çok şey de insanlar da bakmaya başladı. Evet.
<laughs>
Dedik boku bokuna ceza yemeyelim. <laughs>
ABS iptal oluyor aga direkt.
Daha iyi.
Ya.
Abi ABS fren mesela bazı...
Ama çok da lastik yaktım ha. CST lastik hala tutuyor.
Ya gücüne göre tutar ya. İyi yani. Selam. Öbür günden merhaba. Şu an saat 12. İşe falan geç kaldım. Geç kalmamın sebebi motosikletimin olmamasından dolayı. 20'en geçti bir tane. Çok güzeldi. Vallahi arabacı olasım da geliyor bazen. Bir de bunların egzozu orijinal abi. Bu nasıl bir orijinallik? Çok iyi yani. Ceza da yazamıyorlar. Her neyse dün motosikletimizi bıraktık. Normalde dün teslim edeceklerini söylediler. Teslim de ettiler. Fakat teslim ettiklerinde motosikletten yağ böyle haşır huşur akıyordu kanka. Contayı yanlış takmışlar. Yanlış takma sonucunda da motosiklet bloğunun oradan yağ akıtıyor. Biraz canım sıkıldı. Sonra motosikleti tekrar bırakmak zorunda kaldık. Şimdi motosiklet teslim almaya gitmemiz lazım. Ama iş de var. Şimdi işe gireceğim. Ondan sonra saat 3-4 gibi tekrardan çıkacağım. İş yerinin yanına da gitmem lazım. Böyle 2-3 günden beri işe gitmiyorum. Çağırıyorlar beni. Gel diyorlar. Sanki biz hata yapmışız gibi hareket yapıyorlar. Halbuki maaşımı yatırmıyorlar adamlar. Ayın 20'si oldu. Ben daha hala öbür ayın maaşını almaya çalışıyorum. Onlar da ayrı bir konu. Canımızın sıkıldığı iki tane madde var. Allah daha fazla sıkıntı vermesin diyoruz. Biraz çalışıp biraz para yapıp ondan sonra motosikletimizi almaya gideceğiz. Bir arkadaş ayarlamam lazım. Gideceğim yerde uzak. Yani otobüse falan gitsem tekrar yürüme mesafesi. Çalışmayan arkadaşlarım var. Onlardan rica edeceğim. Bugün motosikletimizi alacağız inşallah. Motosiklette yağ falan her tarafı sıçradığı için de zincir bakımı bir de motosikleti güzel bir temizliğe sokacaklarını söylediler. Tertemiz gıcır gıcır bir makine alacağız herhalde. Ve motosikleti ben satmayı planlıyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ya cezalardan vesaire değil. Farklı bir iş yapmak istediğim için, yani biraz ticarete dökmek için bazı şeyleri motosikletimi satmak istiyorum. Bakalım nasıl yapacağız, ne olacak, ne bitecek, onu tam ben de bilmiyorum, o yüzden size de anlatamıyorum. Şimdi işimize doğru gidiyoruz kanka. Burası Bursa Sanayi. Şimdi burada işimizi yapacağız. Kendini çok bilmiş böyle müdürlere konuşmamızı yapacağız. Ondan sonra motorumuzu alacağız. İnşallah başka bir olumsuzluk çıkmaz. Tek derdimiz bu iki madde olur. Görüşmek üzere, kapattım.
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Rest in peace Top, rest in peace Kobe. Kalite arıyorsan call me. Yanıma kekolar no need. Dinliyordu Türkçe bilseydi.
Çok garip hissediyorum.
He?
Kendimi çok garip hissediyorum.
Baba videoya giriş yapayım ya, ben günlük video çekmeye başladım.
Allah Allah. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tuttuğumu sikerim. Saplar geçerim. Gözlüm dağ başında soğuk varmış.
Arkadaşlar bugün motorumuzu almaya gidiyoruz.
Şu üstten mi dönüyoruz?
İşten çıktık. Bence nereden gidiyor musun? Direkt şu köprüden mi? Yamaha'ya doğru gidiyoruz. Motoru ne hale sok.
Ama aga benim anlamadığım konu şu arabada ben 100 binde bir araba görmedim ya. Bütün ilanlar 40-50 binde. Adamlar 40 bin sürüp neden satıyor bu arabayı? Bu kadar iyisi.
Niye biliyor musun? Bu araba çünkü üretimden kalktı. Kara borsaya sürdüler. O yüzden artık insanlar fiyatını yükseltip kar etmeye çalışıyor.
O yüzden. Neden alıyor o zaman adamlar?
Yani insanlar artık şey yapmıyor birader.
Almak mantıklı değil o zaman.
Araçlarını elinde tutmuyor. Hobi amaçlı almıyor. Ticaret amaçlı. Hani bir 10 bin 20 bin bineyim ondan sonra satayım kafasında ilerliyor.
Satayım.
Arkadaşlar kamera yamuk olabilir. Motoru teslim aldım. Şimdi yeni yağ falan değiştiği için biraz yağın kavrulmasını bekliyorum. Bir alışsın. Siz de böyle bakım yaptırdıktan sonra hemen sıkmaya kalkmayın motorunuzu. Oğlum motor yağ değişince şey gibi oluyor. Hani böyle cuma namazına gidersiniz ya. Hani sadece cuma namazına gidenler daha iyi bilir bunu. Cuma namazından sonra böyle hani içiniz bir huzur dolar ya. Bir yumuşarsınız. Tam olarak motor da onu yaşıyor. Arkadaşlar bu arada ben üyelik açtım. Oraya da videolar yüklemeye başladım. Sizler de hani deli gibi böyle gazlama videosu istiyorsanız oraya geçin. Yani kanala katılın, üye olun. Yoksa öbür türlü ben işin içinden çıkamıyorum. Herkese açık bölümlerde zaten sizlere en iyisini sunacağım her zaman. Fakat hani böyle gazlamalı bir içerik istiyorsanız maalesef onu herkes açık bir şekilde atamayacağım. Biliyorsunuz cezalar çok fazlasıyla arttı. Caydırıcı oldu. Ama maalesef ki caydırıcı da olsa motosiklet sürmekten vazgeçemiyoruz.
Ama sizlere bir kıyak geçeyim arkadaşlar. Kaydı burada kapatayım. Ben bir benzin alayım. Ufak bir apaçilik yapalım ya. Vallahi içimden geldi. Aslında 07'de binince hep içimden geçiyor böyle şeyler. Yapalım ama benzinimiz yok. Benzinimiz olmadığı zaman da senseyi yapınca birader lak diye öyle çakıyor motor kendini. Çukura girmeme challenge.